Bugün Huawei P Smart ailesinin yeni canavar modeli P Smart Pro'yu inceliyoruz. Huawei P Smart Pro modeli geçtiğimiz senenin Aralık ayında çıkan orta sınıfta yer alan telefon modellerinden biri. Şu an internet üzerinden P Smart ailesinin en güçlü varyantını iki bin altı yüz iki bin yedi yüz Türk Lirası seviyesinden satın alabiliyorsunuz. İsterseniz öncelikli olarak telefonumuzun tasarımından başlayalım. Huawei P Smart ailesinin en güçlü modeli tasarım itibarıyla P otuz ailesini fazlasıyla andırıyor. Özellikle arka tarafta bulunan tasarım çizgisi neredeyse P otuz modeliyle aynı. Baktığınız zaman Huawei arka tarafta renk geçişlerinin bulunduğu maviden mora doğru yukarıdan aşağı inen bir tasarım oluşturmuş. Elimizdeki renge firma Nefes Kristali adını veriyor. Aynı zamanda Işık Sanatı adı verilen simsiyah versiyonu da mevcut. Tasarım detaylarına ineceğimiz takdirde sol tarafa dayanmış Leica lenslerin yer almadığı bir kamera kurulumu görüyoruz. Bu kurulum sırasıyla kırk sekiz megapiksellik geniş açılı ana kamera, sekiz megapiksellik ultra geniş açı ve iki megapiksellik derinlik sensörünü barındırıyor. Telefonun hem ön hem arka kamerasında H D R desteği bulunuyor. İçerisindeki geniş açı kamera donanımlarıyla da birlikte yüz yirmi derecelik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu özellik manzara fotoğrafları için size fazlasıyla avantaj sağlıyor. Ön taraf ve arka tarafta da portre modumuz var. Fakat portre modunun getirmiş olduğu arka tarafın bulanıklaştırma derecesini ne çekim esnasında ne de galeriden ayarlayamıyorsunuz. Günlük kullanımda yaptığım testlerde ve Instagram'a attığım fotoğraflardan gelen cevaplar ışığında çok başarılı bir kamerası olduğunu söyleyemiyorum. Özellikle gündüz az ışığın olduğu veya beyaz tonların hakim olduğu çekimlerde hem detaylar kayboluyor hem de fotoğraf içinde keskinlik oluşabiliyor. Aynı şeyi gece modu için söyleyemem. Keza gece moduna düşük ışık olmasına rağmen çok da kötü bir iş çıkartmadı. Ek olarak ön tarafta pop-up sistemi içerisine yerleştirilmiş on altı megapiksellik kamera da bence arka kameradan çok daha iyi bir sonuç verebiliyor. Özellikle güzellik moduyla birlikte ışık ayarları da fotoğraf üzerinden yapabiliyorsunuz. Yan taraflarından devam edelim. Cihazın yan taraflarında bulunan materyalin alüminyum olduğu belirtilmiş. Özellikle bu fiyat seviyesinde görmeye alıştığımız bir detay değil. Keza üreticiler maliyeti azaltmak adına bazı tasarım detaylarından kısma yoluna gidebiliyorlar.
P Smart modelinin sağ tarafında Sony cihazlardan görmeye alıştığımız güç tuşuna gömülü parmak izi sensörü yer alıyor. Bu sensör firmanın açıklamalarına göre üç saniyede telefon kilidinizi açabiliyor. Deneyimlerimde de bu etkiyi fazlasıyla yaşadım diyebilirim. Özellikle bastığınız alan geniş olduğu için parmağınızı görmeme ihtimali de o kadar azalıyor. P Smart Pro elime okumadı hiç demedim. Öyle bir senaryoyla kullanırken de karşılaşmadım. Özellikle günümüzde ekran altı parmak izi teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte güç tuşu içinde konumlandırılan güvenlik sistemi yavaş yavaş kullanımdan kalkıyor diyebiliriz. Ama bence henüz ekran altı teknolojisi yeterli sonucu veremiyor. Hız anlamında telefonunuza daha kolay erişmek istiyorsanız bence tam olarak bu model size göre. Az önce bahsettiğim gibi P Smart Pro modelinin üst tarafında bir adet pop-up kamera sistemi yer alıyor. Özellikle bu teknoloji erken evrelerde yere düşüş anında geç kapanabiliyordu. Fakat Huawei'nin telefonunda görüyoruz ki telefonu düşürmeye kalktığınızda saniyeler içinde kapanabiliyor. Aynı zamanda kullanılmadığını anlayınca da otomatik olarak kendisini kapatabiliyor. Özçekim kameramızın yanında bir adet SIM slotumuz mevcut. İçerisinde hibrit SIM teknolojisine sahip bir yapıyla karşılaşıyoruz. İkinci SIM kartı ayrıca harici depolama birimi olarak da kullanabiliyorsunuz. Keza bu telefonda dahili olarak yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza mevcutken bu belleği daha da arttırmak mümkün hale gelebiliyor. Yanında da bir adet mikrofonumuz mevcut. Alt tarafta üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, Type-C bir sıfır bağlantı noktası ve de sağ tarafında bir hoparlör görüyoruz. Bu hoparlör maalesef ki mono. Kendi fiyat seviye içerisinde stereo performans sunan cihazlar mevcut. Segment olarak bir olmasalar da Meizu on altıncı modelinde stereo hoparlör görmüştük. Bu modeldeki ses özellikleri beni pek tatmin etmedi açıkçası. Özellikle sesi sona getirdiğinizde yüksek ses veremiyor. İç ortamda çok tatminkar değil, dış ortamda ise hiç değil. Kalabalık ortamlarda izlediğiniz içeriklerin sesini duymakta epey zorlanabilirsiniz. Bu da büyük bir eksiklik bence. Onun haricinde P Smart Pro modelinde bulunan mikrofon oldukça yeterli ve ekranın üst kısmında çok dar bir alana yerleştirilmesine nazaran ahize temiz bir ses iletebiliyor. Şimdi ise ekran tarafına geçiyoruz. Ekran tarafında altı nokta elli dokuz inçlik I P S panelin kullanıldığını görüyoruz. on dokuz buçuğa dokuz bir ekran formatımız var ve cihazda kullanılan pop-up kamerası ile birlikte ekranda kalan kısım bir hayli verimli kullanılmış. Üst tarafta neredeyse boşluk yok. Çene bölümünde ise biraz daha büyük bir boşluk var ama gözünüzü pek yoran bir detay değil. Kendi sınıfı içerisindeki telefonlara nazaran yüzde doksan bir nokta iki gibi oldukça yüksek bir ekran gövde oranı sunabiliyor. Bu da tam ekran deneyimini geliştiren unsurlardan biri haline gelmiş durumda. Performans kısmında Huawei P Smart Pro cihazın işlemci tarafında firmanın kendi cihazları için ürettiği ve artık alışılagelmiş olan Kirin yedi yüz on F Yonga seti kullanılmış. Kirin yedi yüz on F mimarisi geçtiğimiz sene orta ve orta alt seviye Huawei ve Honor cihazlarda gördüğümüz bir yonga setiydi. Bu yonga seti bana kalırsa hala isteneni verebiliyor. Keza Honor tarafında Honor dokuz X modelinde de bu işlemci mevcuttu.
Aynı seviyedeki rakibi Samsung Galaxy A yetmiş bire baktığımızda Snapdragon yedi yüz otuz görmekteyiz. Bu sekiz çekirdekli Kirin Yonga seti Snapdragon tarafında ise hemen hemen altı yüz altmış beş mimarisiyle eşdeğer. altı gigabayt RAM ile birlikte kullanıldığında gayet başarılı sonuçlar gösterebiliyor. Özellikle M I U I dokuz nokta bir tabanlı Android dokuz bir işletim sistemini kullandığı için günlük yaşamda telefonda herhangi bir donma, kasma veya benzer bir senaryoyla karşılaşmadım. U F S iki nokta bir hızlı veri aktarım teknolojisinin de bulunduğu için benim gibi çok fazla uygulama kullanıyor olsanız dahi hiçbir yavaşlatma belirtisi size gösterilmiyor. Mali G elli bir grafik birimi bulunan telefonumuzda P U B G, Asphalt dokuz, Black Desert Online gibi üst düzey donanım isteyen oyunlar orta ayarlarda stabil bir performans gösterebiliyorlar. Benzer fiyattaki Mi dokuz T gibi rakiplerinde daha iyi oyun performansı sunan modelleri görebiliyoruz. Ama oyun tarafına telefon yine de sizi üzmüyor. Son olarak Huawei P Smart Pro'nun beğenmediğim noktalarına değinmek istiyorum. Özellikle telefonlarımızı evde olduğumuz şu günlerde daha fazla kullanmaktayız. Telefonlar gittikçe ağır bir yapıya kavuşmaya ve geniş ekranlara sahip olmaya başladılar. Keza altı nokta elli dokuz inçlik ekran bazen tek elle kullanmada, özellikle küçük bir eliniz varsa daha da zorluk yaşatabiliyor ve bununla birlikte iki yüz altı gramlık ağırlık elinizi yorabiliyor. Bunun dışında telefonda dört bin miliamperlik bir bataryamız var. Huawei cihazlar batarya konusunda her zaman güzel istatistikler verebilmişlerdir. Keza ben de yoğun kullanımlarda bir gün, normal kullanımlarda bir buçuk gün rakamlarına erişebildim. Ama büyük bir eksiklik mi bilmiyorum. Telefon yüzde sıfırda kapanmıyor, yüzde ikide kapanıyor ve bu size bazen pil anlamında güven vermeyebilir diyorum. Ve de incelememizin sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.